K12net uygulaması üzerinden öğretmenimizin gönderdiği online deneme ve tarama sınavlarını nasıl çözeceğiz bunu anlatacağım. K12net'e K12net mobil uygulaması üzerinden giriş yapabildiğimiz gibi bilgisayardan, web tarayıcısından beysehirisabet.k12net.com adresi üzerinden de giriş yapabiliriz. Giriş yapmak için öğrencimizin kendi oturumunun açık olması gerekiyor. Birçok velimiz kendi kullanıcı adıyla giriş yapmış durumda. Veli kullanıcı hesaplarından online sınavlara maalesef girilemiyor. Girildiği zaman karşımıza öğrenci oturumundan giriş yapmanız gerekiyor diye bir uyarıyla karşılaşabiliriz. Öğrencimizin kendi kullanıcı hesabıyla giriş yapılması gerekiyor. Öğrencilerimizin kullanıcı adları, kendilerinin kimlik numaraları, şifreleri de yine öğrencimizin kendisinin kimlik numarası. Yani hem kullanıcı adına hem de şifreye öğrencimizin kimlik numarasını yazarak giriş yapabiliriz. Daha önceden değiştiren velilerimiz var ise bunları unuttularsa sınıf öğretmenlerinize dönüş yaparak sıfırlanmasını sağlayabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra öğretmenlerimiz bu tarama sınavlarını ödev olarak gönderdikleri için ödevler ekranına giriş yapıyoruz. Ödevler ekranına girdiğimizde burada ikinci sınıf toplama çıkarma tarama 1, galiba benim taramam bu. Buna giriş yapıyorum. Ve girdiğim zaman sınava başla diye mavi bir butonla karşılaşıyorum. Eğer sınav saatinden önce girdiysem, mesela öğretmenim saat 10'dan sonra çözün dediyse ve ben 9'da girdiysem burada sınav saati henüz gelmedi diye karşımıza bir uyarı çıkıyor ve saat 10'dan önce, yani öğretmenimizin belirlediği saatten önce sınava giriş yapamıyoruz ve son saatten sonra da giriş yapamıyoruz. Yani öğretmenimizin belirlediği saatler arasında bu sınava giriş yapabiliyor oluyoruz. Sınava başla diyerek sınavıma giriş yapıyorum. Tekrar başla butonuna tıklıyorum ve burada 15 soruluk bir test karşıma çıkıyor. Ben videoyu başlatmadan önce iki sorusunu işaretlemiştim. O yüzden iki soru işaretli olarak karşıma geldi. Soruları görüntülemek için sınav dokümanlarına tıklıyorum ve sınav sorularını tıklayarak sınav sorularını da getirmiş oluyorum. Soruları çözerek optik form üzerine işaretliyorum. Dilersem bu sınav dokümanını bu mavi indirme işaretine tıklayarak bilgisayarıma veya telefonuma da indirebilirim. Veya burada alt kısımdan sorularımı çözebilirim. Buradan sorularımı çözüp optik forma işaretliyorum. Bu yüklenen dosya 11 sayfalıymış. İkinci sayfaya geçmek için buradan ikinci sayfaya geçebilirim. Diğer sayfalara geçebiliyorum. Ya da buradan büyütüp küçültüp arayabiliyorum. Buradan yakınlaştırabiliyorum. Sorularımızı çözdük. Optik formumuza işaretledik.
Bir tanesini bilerek boş bıraktım. Bu dokümanımız eğer kapandıysa yanlışlıkla yine aynı yerden sınav dokümanlarından sorulara tıklayarak açabiliyoruz. Sorularımı işaretledim ve sınavı bitir butonuna tıklayarak sınavımı bitireceğim. Eğer sınav esnasında bağlantımız kesilirse, bilgisayarımız kapanırsa, şarjımız biterse hemen tekrar giriş yaptığımızda sınavımızı devam ediyor olarak sınav bulacağız. Tekrar ödevlerden sınava giriş yapabiliriz. Yeter ki süremiz bitmemiş olsun ve sınav bitir butonuna tıklamamış olalım. Ben sorularımı çözdüm, işaretlemelerimi yaptım ve sınavı bitir butonuna tıklıyorum. Bana cevaplamadığınız sorular var. Yine de sınavı bitirmek istiyor musunuz diye soruyor. Ben bilerek bir tane soruyu boş bırakmıştım bu uyarıyı size göstermek için. Sınav bitir de diyebilirim veya geri dön deyip o sorumu da yapıp işaretleyip tekrar sınavımı bitir diyebilirim. Testin sonlandırılacak. Yine de devam etmek istiyor musunuz? Değiştirmek istediğiniz sorular var mı diye yine bir uyarı geldi. Yok, ben kontrol ettim. Sorularımı çözdüm. Bu şekliyle sınavımı bitirmek istiyorum. Ve sınavımı bitir diyerek sonuçlandırıyorum. Sonuçlarımıza bakabilmek için sınavlar ekranından bakabiliyoruz. Bu bir tarama sınavı olduğu için doğru yanlış üzerinden bize bir sonuç gösteriyor. Herhangi bir puan hesaplaması olmuyor. 15 soru üzerinden kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığımızı bize söylüyor. Bu yine sonuçların görüntülenmesinde öğretmenimiz hangi saatten itibaren bakabileceğimizi ayarladıysa o saatten itibaren bakabiliyoruz. Öğretmenimiz hemen sınav biter bitmez bakılmasını ayarladıysa o zaman veyahut da daha ilerleyen bir saatte bakabileceğimizi ayarladıysa o zaman sonuçlarımıza bakabiliyoruz. Sınavlar ekranına gidiyoruz. Buradan gidebileceğimiz gibi ana ekrandaki sınavlar ekranından da gidebiliyorduk. Buradan ben sınavlar ekranına basıyorum. Aynı sınavlar ekranı. Bu ödevler buradaydı. Sınavlar da burada. Ben anlatımı size internet sayfası üzerinden yapıyorum. Daha kullanımı kolay, daha geniş ama bilgisayardan, telefondan veya tabletten girdiğimiz K12net mobil uygulamasında da yine ödevler diyen girdiğimizde karşımıza çıkan ekranla sınavlara girdiğimizdeki karşımıza çıkan ekranlar aynı oluyor. Sınavım henüz yayınlanmamış. Burada görüntüleyemiyorum ama daha önce çözdüğüm bir sınavdan sonuçların nasıl bakacağını ben size göstereyim. Burada eğer sonucunuz hesaplanmadıysa buradaki değerlendir diye bir yazı gelecek karşımıza. Ona tıklayarak sınavımızın değerlendirmesini sağlayabiliriz. Buradan hem bu üçgen işaretinden hem de buradaki kare ve içerisindeki ok kısmından sonuçlarıma bakabiliyorum. Öncelikle bu internet Wi-Fi işareti şeklinde olan yerden göstereyim. Burada daha önceki girdiğimiz bir sınavda 10 soru varmış. 4 doğru, 6 yanlışım varmış. Burada cevap anahtarını görüntüleyebiliyorum. Kendi yaptığım cevapları görüntüleyebiliyorum. Doğru yaptığım sorular yeşil renkli, yanlış yaptıklarım da kırmızı renkli olarak karşımıza çıkıyor. Ama ben hangi soruları acaba yanlış yapmıştım? PDF'i de indirmemiştim. Ona da yine bu kırmızı kare içerisindeki ok işaretine tıklayarak ona da ulaşabiliyoruz. Karşımıza Yine sınav ekranımız geliyor. Optik formumuz geliyor. Doğru yaptığımız cevaplar, yanlış yaptığımız cevaplar görünüyor. Ve yine sınav dokümanlarından sınav sorularına tıklayarak işte birinci soruyu evet C doğru yapmışım ama ikinci soruyu cevabı C'ymiş ama ben B yapmışım. Buradan bütün sorularımı da tekrar kontrol edebiliyorum. Bu şekilde sınav sonuçlarımıza da bakmış oluyoruz. Bu bir tarama sınavı olduğu için sadece doğru ve yanlış olarak bize bir sonuç vermiş oluyor. Ama diğer sınav sonuçları için daha detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Onun için de girmişken kısaca ben size göstermiş olayım. Mesela daha önce girilen bir sınavın sonucuyla alakalı buradan tıkladığımız zaman her bir dersin cevaplarını görüntüleyebiliyoruz. Veya başlığına tıkladığımız zaman buradan bize daha detaylı kaçıncı olduğumuzu, tabii bunlarda puan hesaplandığı için bunları gösteriyor. Kaç puan aldığımızı, doğru sayımızı, yanlış sayımızı, net yüzdemizi, başarı oranımızı ve eğer kazanım girildiyse hangi konulardan yanlış yaptığımızı bize gösteriyor. Mesela bir tane yanlışımız varmış hayat bilgisinden, onun hangi konudan olduğuna kadar bize buradan göstermiş oluyor. Daha en alt başlığına kadar o yanlışımızı bulabiliyoruz. Bunları da diğer öğrencimizin deneme sınavları için velilerimiz inceleyebilirler. Gerek konu olarak gerekse soru olarak yanlışlarını öğrencilerimizin görebiliyoruz. Ama bizim tarama sınavları için hangi soruları doğru yapmış, hangilerini yanlış yapmış onları bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Buraya da sınavlar ekranından buradan giriş yapmıştık. Ben bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum.